Eskiden gecenin bensiz bir yere girmesi gerektiğinde ikimizin de birbirinde aklı kalırdı.
Tamam, bakıyorum ben.
O yüzden ben hep istediğinde bana ulaşabileceği bir yerde onu beklerdim. Ama artık Bilicra akıllı çocuk saatiyle ikimizin de içi rahat. Gece bensiz kendini güvende hissederek rahatça oyun oynuyor. Ben ise gönlümce diğer işlerimi halledebiliyorum. İstediğinde beni ya da saptamış olduğumuz on beş aile üyemizden birini ister görüntülü ister sesli arayabiliyor.
Anne.
Efendim oğlum?
Gel lütfen, ben sıkıldım.
Sıkıldın mı? Tamam, geliyorum.
Veya kendini rahatsız hissederse S O S tuşu ile önceden belirlediğimiz üç numaraya sırayla çağrı gönderebiliyor. Benim atadığım sanal bariyer ile belirlediğim güvenli alandan çıkarsa saat bana uyarı veriyor. Ya da istersem saatten anlık fotoğraf talep edebiliyorum. Detaylı bilgiler için açıklamaları okuyabilirsiniz.